Tövbe tövbe, düşman şeyine. Abi ben bu fışkırtmayı izlemek istiyorum. <laughs> Peki bir fışkırtmamız yok mu 25 dakika boyunca? Ne diyorsunuz? <clears throat> İzlemedik mi fışkırtma videomuzu? Var mı? Alın.
Herkese merhaba.
Abi <laughs> Allah, yanlışlıkla bitirdim, dur.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Full screen yapacaktım.
Bugün yine biliyorsunuz ki
Ya dedik ki Bilal'i nasıl kışkırtabiliriz? Trabzonspor maçları bitti. İzlerken kışkırtalım desek onu yapamayız çünkü aramızdan birinin ölmesini istemediğimiz için aklımıza Fatih ile birlikte şöyle bir şey geldi. Senin güldüğün aşka.
Oğlum Bilal'in klipten iyi olacak bu ya. Abi yapalım yapalım.
Ayıp olmaz, ayıp olmaz.
Arkadaşlar şimdi Bilal biliyorsunuz ki çok güzel bir şarkı çıkartıyor. Daha önce de Atakan bir denemişti şarkıyı, güzel söylemişti.
İleri almaktansa hızlandırmak daha
Evet,
Biz de dedik ki kanka
mantıklı geldi.
hayatlarımızı değiştirdik videosunda söyle. Sevdanın böylesini, bebeğim sevdanın böylesini.
öylesini.
Bir mi yapayım bir de? Ya 25 dakika boyunca fışkırtma yapacağız.
Bilal'in yayınladığı gün aynı tarihte biz de aynı şarkıyı yayınlarız dedik.
Evet.
Kızması biraz saçma çünkü biz kafalarız. Bilal şarkıyı söyleyip yükleyebiliyorsa biz de aynı şarkıyı söyleyip hak olarak şarkıyı biz de söyleyip kendi kanalımıza atabiliriz yani sonuç olarak diye düşündük.
O yüzden Özkan meydana geldik şimdi.
1.25. 1, 2.
Özkan'a söyleyeceğiz, durumu anlatacağız. Ondan sonra kaydımızı alacağız, gideceğiz, klibimizi çekeceğiz.
Hızlandırayım mı, böyle mi kalsın?
Klibi çektikten sonra çat diye aynı gün, aynı tarihte yayınlayacağız.
Bilal'in lütfen bizim şarkının like'larına abanın, Bilal'in üstüne geçelim.
Hadi.
Özkan!
Şimdi arkadaşlar bu yaklaşık bir 4 aylık bir süreç. Belki de bir senelik.
Bir senedir falan uğraşıyor.
Bir senedir uğraşıyor.
Bizim de hoşumuza gitti dedik, biz niye söylemeyelim?
Bizim de hoşumuza gitti. Biz niye yapmayalım canım ya? Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Özkan Bey.
Selam.
Özkan burada yalandan telefonla konuşaraktan şarkıyı bize yaptırtmamaya çalışıyor ama biz Özkan'ı ikna ettik.
1.25 iyi.
Sonuçta o da işini yapıyor.
Bu arada kendisi Best Prodüksiyon Ajans, Ajaktör, Aranje dahil olmak istiyor.
Hepsi.
Abi biz Bilal'in şarkısını Atakan'la yapmaya karar verdik.
Aynen Bilal'in şarkısını yapacağız ve aynı günde yayınlayacağız.
Kanka bunlar okuyamaz bence.
Ya okuyamaz değil ya, alakası var.
Bir de Bilal ayıp olur.
Abi adam aranjör değil mi? 2 dakikada yapar ya onu.
Bilal'e ayıp mı olur?
<clears throat>
O zaman bu video güzel olur.
Abi yapalım yapalım.
Ayıp olmaz, ayıp olmaz.
Abi söyleyeceğiz. Aranjörümüz burada.
Söyleyeceğiz.
Sonra ne yapacak?
Klip çekeceğiz.
Klip çekeceğiz.
Olur kanka, niye olmasın?
Profesyonel bir
Ya oğlum basın gidin ya.
Kankacığım bundan daha büyük reklam mı var ya?
iş yapmış adam.
Allah aşkına şarkısı 100 milyon olacak.
Adam profesyonel bir iş yapmış kanka. Yayınlayacak bütün 2 ay boyunca onu hazırlamış kanka.
E bizim de profesyonel kanka. Tamamen şaka kanka. Onunla alakası yok. Biz zaten
Ya ona herhangi bir zarar olacak mı bu?
Tabii ki de olacak.
ben sanmıyorum.
Bilal ağlayacak, sinirlenecek.
Olur diye düşünüyorum.
Aha.
İzliyorsun sonra.
Onun iyiliği için gerçekten.
Oo.
Biz kafalar kanalıyız kanka.
Tamam, sorumluluk tamamen bizde. Var.
Tamam çek kanka. Kanatsan da bütün sorumluluk.
Aynen.
Yok abi ben Bilal'le uğraşamam.
Yok.
Adam Trabzonspor yenildiğinde adam neredeyse dövdü beni şeyde ya.
Yok yok.
Sorumluluğu üzerimize aldık. Çok güzel klip çekeceğiz bu arada şarkıya.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Heh.
Beatimiz.
Bu arada telif atarsa nereden atacak? Atamaz.
Bizim hepimiz hakları bizim beraber olduğu için telif atamaz.
İhtar atmış olur. Atamaz. Atmaması lazım. Emek vererek yapıyoruz. Siz de emek veriyormuşuz gibi likelayın.
Bilal'den daha iyisini yapacağız, inanmıyorsun.
En güzeli.
Tamam.
İyi ben giriyorum kanka.
Haydi.
Bizim şarkı daha iyi olacak.
Arkadaşlar şimdi bu videoyu izledikten sonra siz eminim şey diyeceksiniz. Emek hırsızlığı yapıyorsunuz. Adamın belki 2-3 ay belki 1 sene boyunca uğraştığı şarkının çe sayaraktan kendiniz şey yapıyorsunuz diyorsunuz. Evet öyle yapıyoruz. Bütün şerefsizlikler bizde. İzlenmesini düşürmeye çalışmıyoruz. Bizimkini daha çok izlenmesini şey yapıyoruz. Tabii şimdi doğruya doğru şöyle bir gerçek var. Bilal Hancı'nınki kadar güzel olmayacak. Hissederek oku, hissederek.
Yaşayıp
Sevmesem bile beni yüreğim
yüreğimden atamam.
<laughs> Komik de orası. <laughs>
Güzel olmayacak.
Ha neyse.
Hangisinden temiz?
Çekin artık.
Duracağım. Gözlerine bakamam.
Evet. Ritimde güzelsin. Seste kayıyorsun bak. Bir bak bir sesini duy öyle bir oku bak.
Ya senden başkasının gözlerine bakamam.
Adam YouTuber.
Evet.
Ne bekliyorsun ki?
Gözlerine bak. Tamam moruk bunu böyle alacağım.
Abi olduğu kadar ya.
Abi.
Hem oyuncuyum hem şarkıcıyım hem YouTuber'ım ama bu sadece YouTuber.
Gözlerine bakamam. Nedir bu ya? Kendimizi sanatçı zannediyoruz burada. İnsanı yeter sıçrıyoruz içine ya. Hayır çıkamayacağım burada. Vallahi billahi zaten de sıkıldım. Trabzon'da da sıkıldım ya. Do, re, mi, fa, sol, la.
Sol, la, le, lo, si, do.
Yüreğimden atamam.
Fatih'in kaydı yarım saat sürdü.
Lo.
Ben bir 2 dakika kaydı alıp çıkacağım. Ben hazırım. Bu mikrofon okey mi? Gözlerine bakamam.
Yine aynı pozisyon ama.
Sevmesem bile beni yüreğimden atamam. Tek atmışım da onu söylüyorlar. Öyle izlersin beni. Hepsi boşaymış sevdanın böylesini.
Evet, bravo be, bravo.
Fatih'ten daha iyi okudum. Nerede o?
Bir şey diyeceğim.
Atakan Özüt, oyuncu, artist, altın kelebek sahibi, şarkıcı.
Ne oldu?
Sen kadar olmasa da okudu.
Kanka senden çok iyi.
Benden kötü mü? Benden kötü mü değil mi?
Odaya girdiğimde neyim biliyor musun? O şarkının sözleri ne anlama geliyorsa onu yaşıyorum. Ya senden başkası.
Dur dur daha devam et. Bu mu benden daha iyi? Tüh senin ben sanatçılığın. Abi ototun basma bana, temiz ver benim Hicaz.
Ototune ne güzel bir şey ya.
Her şeyim kulak var, zeka var.
<clears throat>
Bundan var. Bir halk oyunları oynasana. Abi adam çifte telli oynuyor. Bir şey yapmamıza gerek var mı daha bizim? Yok yok. Şaka ama değil mi?
Bilal'den daha iyi olacak.
Aa ciddi misin? <laughs> Özkan'a niye soruyoruz biliyor musunuz? Bilal'den daha mı iyi olacak diye. Çünkü adam yapar, anladın mı?
Evet.
İstese yapar.
Özkan bu konuda çok yetenekli.
Adam kediye şarkı okuyor.
Fışkırtma kısmına geçelim ya bence.
Yeter ya yeter.
Kıyafeti alırken ayakkabıyı al.
Klip de mi çektiler?
Bakamam, sevmesem bile beni yüreğimden atamam. Ya senden başka.
Ne vuruyor?
Sosyal medyada.
Ya sana diyorum, kime diyorum, Allah Allah. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Oyuncu yalnız. Oyuncu tebrik ederim.
Böyle ufak ufak skeç tarzı şeyler alıp onları koyalım.
Aynen onları verelim. Yaşayıp ne edeyim sevdanın böylesini.
Nereden geldiyse artık aklınıza. Bence arkadaşınıza gerçekten çok ayıp ediyorsunuz. Ben olsam hayatta böyle bir şey yapmam.
Gel Sabri.
Acaba o zaman neler yapacak?
Bence kız şu an fışkırtma yapıyor.
Yeter ya, yeter yeter.
Tamam, sağa sola bak. Sabri'yi gördün. Kestik, tamam.
Çok iyi klip çekiyoruz oğlum. Bir saatte yapıyoruz lan biz bu işi.
Öyle ya. Bıktım artık gerçekten. Anlıyor musun söylediklerimi? Boşa mı konuşuyorum ben ya?
Ay bu kızın sevgilisi olduğunu düşünsene.
Kesinlikle geçmemiz lazım.
Arkadaşlar kışkırtma emek
Allah'ım.
En iyi kışkırtmanın yayınlaması lazım.
Ama böyle bir kız değildir.
Bir de bu arada biz story falan şu an videoyu değiştirdim.
Oyuncu olduğu için böyle. İyi bir oyuncu olduğu için böyle. Heh.
Kanala video yükleyeceğiz.
Fışkırtma kısmı.
Şimdi arkadaşlar videoyu
Dün bu arada çektiğimiz video.
Normal izleyelim fışkırtma kısmını.
Evet, sen anlat.
Çektiğimiz video geldi. Bizim klip bu. Kafalar kanalına yükleyeceğiz. Öylesi böylesi işte, yaz bir şeyler. Ama Bilal yükledikten bir saat sonra yükleyeceğiz. Kanala video atmayacağımızı biliyor, düşünüyor. Saat 18'de değil 19'da atacağız. Kanalın şifresini mi değiştirdin sen?
Kanalın videoyu kanala yükledikten sonra Bilal çünkü kanalı tak diye girip silebilir.
Aa.
Şu an video yükleniyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Hadi lan kardeş. Evet hadi fışkırtın hadi.
Ve Bilal bizi zaten şeyi de bizim yukarı arkadaşlar.
Bu video like at.
Biraz ileri aldı.
Bence bas.
Şimdi buraya.
Bilal sevinecek bence.
Bence de sevinir.
Kardeşlerim benim şarkımın aynısını yapmış. Daha güzel klip çekmişler. Daha güzel söylemişler değil.
Oo, herkes her şey.
Yayında. Şu an yayında, evet.
Şu anda herkese bildirim gönderdim.
Çok şükür. Arkadaşlar sahip çıkalım klibimize.
Arkadaşlar sahip çıkın, şarkımıza sahip çıkalım lütfen.
Yukarı kaydırıp bir şeyler yapak.
Hemen.
Bilal'in haberi yok. Acaba ne zaman arayacak? Arkadaşlar video yüklendi. 2 dakika oldu. Destek, tam destek. Bizim şarkı Bilal Hancı'nın şarkısı. Tam var ya, tam emek hırsızlığı ya. Valla tam yani emek hırsızlığını yaptık yani.
Hadi artık fışkırtma istiyoruz.
Sakın evde denemeyin.
Artık fışkırtın. Ses mi vereyim?
Arkadaşlar şu anda şarkımız yayında. Hemen girip izleyebilirsiniz.
3 dakikada 5000 like.
Ben şu an Bilal'in tepkisini merak ediyorum. Hayret, bizi aramadı.
Bilal hala hiç valla.
Bilal bizi aramadı.
Bilal etiketlesene story'e.
Oğlum insanlar anlamadım ya hala. Şu an kışkırtma olduğunun farkında değiller bak, hala değiller.
Değiller, hiç kimse farkında değil. Telefonu falan mı kırdı acaba görüldü? Ne yaptı ya bu çocuk? Görüldü atmış.
Kanka paylaşsana bizim şarkıyı diye yazsana.
Şey DM. Reis paylaşsana yazacağım. Kanka da attım. Aa Bilal arıyor. Bilal arıyor. Dur. Ses ol, ses ol, ses ol. Alo. Alo.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? O ne ya?
Oğlum şey işte senin şarkını paylaştık.
Nasıl benim şarkım Fatih?
Kanka senin şarkını paylaştık.
Ne yaptınız siz? Salak mısınız oğlum siz?
Sürpriz yaptık.
Ne yapıyorsunuz siz kanka? Siliyorsunuz kaldırın mal mısınız siz ya?
Kanka ama sevildi, insanların hoşuna gitti.
Reis senle biz
Oğlum salak mısınız da? Ciddi bir salak mısınız oğlum siz? Ben dalga mı geçiyorsunuz ya?
Ah, gördünüz mü Bilal abim nasıl fışkırdı şu an?
Supra gibi dalga mı geçiyorum ben siz? Ne zannediyorsunuz oğlum ya?
Kanka biz bir şeyle daha geçmiyoruz ki şu an, bak 10.000 like almış.
Lan kaldırın silin ya.
4 dakikada 10.000 like.
Bana sinir diyorum da mal mısınız siz ya?
ama insanlar beğeniyor sesimi. Z.
Salak salak konuşma ya.
<laughs> Abi Atakan çok sinir bozucu değil mi peki?
Kanka ama biz beraber yapalım bir tane de şarkı o zaman.
Şu an fışkırtma.
Oğlum tamam beraber yaparız da bu ne
Tamam kanka bu kalsın böyle.
Fışkırtma başladı şu an, çok sinirli.
Niye şarkının önünü mü kesti?
Atakan.
Oğlum şarkının içine ettiniz ya. Sabote ettiniz şarkıyı. Salak mısınız siz ya?
Yok kanka yok. Aa.
Oğlum bak emeklerimin içine ettiniz. Mal mısınız?
Kanka emekle ne alakası var? Emeklik bir şey yok ki. Ayrı iki tane kamera almışsın, bir tane kız almışsın, çekmişsin kanka.
Yo reis tam
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
emek.
Gir kaldır kanka, gir kaldır. Kanka ben dışarıdayım, araba sürüyorum da gir kaldırsana sen.
Ne diyorsun oğlum sen?
Anne ne oldu anne? Ama şarkıdır ya, bu niye abartıyorsun ki bu kadar? Şarkı sen de şarkıcısın.
Arkadaşlar şu anda bakıyorum kaç dakika olmuş?
Gayet şey yani karşılıklı.
7 dakika olmuş. 7 dakikada 50 bin. 12 binde like var.
Şimdi bak sesim iyi herhalde, onu kıskandı. Kaldırın çabuk çabuk
Bilal Hancı'nın telif atmasını beklerim yazmış bak.
Kaldırmanı ister, kaldırırsan da sen salaksın.
Ben kapatmam, kaldırmam abi ben. 10 dakikada 50 bin.
Eylül 4. ayın kutlu olsun, hoş geldin Eylül. Eylül ne diyorsun bak fışkırtma videosu.
Fatih Bilal'i arıyor.
Neredesiniz siz? Neredesiniz? Neredesiniz oğlum siz?
Ben Ordu'dayım. He, Fatih'le ben neredeyiz?
Ordu bir daha sormayacağım. Neredesiniz?
Dünyada.
Oha evet salon mu yapmışlar, ne yapmışlar?
Kanka arama bizi, müsait değiliz şu an.
Şarkıya bakıyoruz ya.
Şarkıyı paylaşımına bakıyoruz şu an.
Oğlum bak neredesiniz diyorum lan?
Dur şöyle söyleyelim de şey de paylaşsın ya. Ali biçimi atalım da o da paylaşsın.
Abi çok güzel sinirlenmiyor peki.
Şaka falan değil bu bak, anlamıyoruz herhalde siz.
Tamam, bu emek hırsızlığı.
Ne diyorsunuz şu an?
Bu emek hırsızlığı kanka, evet. Bildiğin senin videonun aynısını çektik aldık.
Alo Bilal kardeş merhaba ben.
Bu sefer gerçek bir fışkırtma geliyor galiba.
Bilal Hancı'nın gelmesini bekliyoruz şu an. Geldi abi, geldi.
Aha.
Ne yaptınız zannediyorsunuz oğlum? Onu sokarım sizin ha. Ne yaptınız zannediyorsunuz oğlum siz? He? Kimle dalga geçiyorsunuz lan siz? Kimle dalga geçiyorsun oğlum sen? Kimle dalga geçiyorsun lan sen? Buraya gel. Bana bak bana. Zaten onu yemem, yemem oğlum onu ben. Çocuk musunuz oğlum siz? 10 yaşında çocuğun kafası mı var? Telefonunu getir.
Ne diyorsun ya?
Kes lan sen, sus! Bak
O yap.
Bana neden vurdun?
ayıp, sizin var yaptığınız büyük ayıp yani.
Bana neden vurdun?
La kes oğlum, la kes diyorum sana.
Bana neden vuruyorsun?
Seninle konuşmuyorum ben, sus! Seninle mi konuşuyorum ben?
İzliyorsunuz şu an arkadaşlar. Aa, telefonu aldı.
Seninle mi konuşuyorum bir git. Seninle mi konuşuyorum ben?
Arkadaşlar şu an resmen saldırıyor. Sebebini bilmediğim bir şekilde bana şu an saldırı düzenleniyor.
Seninle mi konuşuyorum ben? Fatih! Telefonunu ver, sen de açık kanal, ben biliyorum ver.
Kankacığım spor yapıyor.
Ver bana. Bak, çabuk diyorum sana. Oğlum benim var ya gerçekten benim düşmana göre ihtiyacım yok. Sizsiniz benim en büyük düşmanım ya.
Ya
Gerçekten oyun geliyor sana yani. 10 yaşında çocuğun aklı var sizde ya.
Kaç
Bu
ne olacak ya?
olmuş lan?
yaptığınız komik mi zannediyorsunuz?
Şarkının aynısını söyledik.
Komik mi? Komik mi bu yaptığın?
Komik değil.
Komik mi?
Gayet güzel bir reklam.
Ne gayet güzel oğlum. Bak adamlara ayıp, bak adamların evinde yapıyorum bunu. Çabuk diyorum bak, lütfen diyorum.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Bak tamam, telefonunu ver bana. Bak telefonunu ver bana.
Al, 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 tamam bir dakika.
Telefonunu ver bana. Telefonunu ver bana.
Al.
Telefonunu ver. Ya siz de var ya gerçekten lanet olsun ya.
Bas girme tuşuna sil.
Allah kahretsin sizi ya. Allah sizi kahretsin ya.
Bilo, sana bir şey sorabilir miyim?
Abi sen de sus ya.
Oğlum yan taraf sana bir şey sorabilir miyim?
Ya kes ya.
Çocuk haklıysa yapıyor ama sakin ol.
Ayıp ya. Ayıp ya. Siz bunun şaka olduğunu zannediyorsunuz ya.
Normal.
Ben ona emek veriyorum ya. Sen şarkıcısın.
Silsene kanka ya.
Sen şarkına böyle bir şey yaptırır mısın?
Vallahi moruk ayıp ettiniz ama.
Sen yaptırtır mısın şarkına böyle bir şey?
Harbi ayıp ettiniz ama moruk.
Kanka ama adamlar konsept yapmış.
Ne konsepti yapmışlar? Emek verdiğin işe böyle bir taşak geçirtir misin sen?
Ben bir şey söylüyorum. Tamam, işin şaka kısmını geçelim.
Ya sizden var ya harbiden hiçbir bok olmaz.
Yok.
Ben bunu gerçekten anladım yani.
Böyle. Tamam işin...
Gerçekten anladım, sizden hiçbir bok olmaz. Silmiyorsunuz da ben tarihte bir yıl kendi kanalıma telif atacağım birazdan. Seyredin.
Lan at At da göreyim bak.
Seyret, o kanalı hiç etmiyor muyum ben şimdi?
Tamam
Seyret birazdan, seyret.
At da göreyim bak.
o senin kanalın, yapma.
Seyret.
O senin kanalın, yapma.
Ya bak oğlum bak seni öldürürüm.
<laughs> Atakan konuşuyor.
Bak kimse bulamaz, seni parça parça ederim. Allah kahretsin var ya seni öldürürüm bak burada. Hakkım var ki seni var ya burada yumruk manyağı ederim ha.
Ama Atakan çok itici değil.
Seni var ya burada öldürürüm ha. Oğlum. Gebertirim
Çok sinir
Tek sebebini
lan sizi.
bozucu ya. Of.
açıklıyorum. Benim sesim onun sesinden güzel diye bu yüzden bana bu yüzden bu saldırılar.
Şerefsizlere. Oğlum bak.
Hayır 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 hayır. Benim sesim onun sesinden güzel diye böyle bir saldırı yaptı.
Bak. Bak size bir şey diyorum. Bak seyredin biraz. O videoyu silmeyin. Bak birazdan o kanalın algoritmasının içine etmiyor muyum ben?
Ben kaldırıyorum.
Telif atmıyor muyum kendi kanalıma?
Kaldırıyorum ben.
Benim sesim onun sesinden güzel diye saldırı yaptı ama.
Görürsün. Tamam kaldırma. Silme. Silme birazdan görürsünüz. Yemin ediyorum var ya lanet olsun size. Çık lan! Bana böyle yapıp durma.
Nedir bunun işi yani? Bir story atsana şarkıyı.
Bir an önce trailer'ı atsana.
Ay ay.
Kanaldaki kafalardakine şey yap hemen hemen çabuk. Çabuk çabuk. Hemen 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 çabuk çabuk hemen. Hemen hemen çabuk çabuk hemen. Hemen. Birazdan görürsün. 10 yaşında çocuğun beyni içinde olan beyinsiz.
Benim 10 yaşında mı?
Birazdan görürsün.
İftira. 3 yaşındaki çocuğun beyni var bende. Haddini bil. Kaderin sillesini yaşayıp ne
Kaderin sillesini yaşayıp
Telif attı mı harbiden?
edeyim sevdanın böylesi.
sevdanın böyle. Ama benim bakmam lazım şarkıya.
Duruyor mu acaba video? <clears throat>
Telif atacak.
Ya nereye atıyor öyle bir şey yapar?
Burak'ı aradı.
Oğlum kanalın sahibi biziz ya.
Tamam da başkasından attıracak telifi.
Kim attırabilir ya?
Kendi kanalından atacak.
Hangi çılgın o? Arkadaşlar bu arada Türkiye'de ve dünyada YouTube kanalına telif yenince kanalın algoritması bozuluyor.
Attı mı? E ne oldu şimdi?
Kanal bozuluyor gibi bir şey yani.
Kes lan sen sus! Seni var ya yumruk manyağı ha.
Ne oldu, bitti mi fışkırtma?
Seni var ya burada öldürürüm ha.
E ne oldu?
Oğlum. Öldürürüm lan sizi ben.
E bitti fışkırtma. Video yok mu şimdi burada? Ben nereye girdim?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Dur bakayım. Yok mu video? Fışkırtmış. <laughs> TLC Cimriler izler misin? Kanka! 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 Allah aşkına chat. Ya bu çocuk büyük ihtimalle TLC Cimriler'de falan rol... Kaçıncı bölümdesin kanka? Söyle de o bölümü açayım ya. Neymiş bu aşk ya? Ulan programın yapımcısı bu kadar istemedi benden bunu izlememi. Bu neymiş? Chat niye durdu ya? Ne oldu öyle? Ha dur, chat akıyormuş. Allah Allah. Ne cimrilermiş ya. Neye bakacaktım? Bir şeye bakacaktım. Ha videoya baktık zaten. 24 saat Rıdvan abi rapçi yaptık.